İse bir parçayı robot kolu, ABB robot kolu ile bir parçayı bir noktadan başka bir noktaya taşıyacağız. Bunun için kullandığımız gripper pnömatik bir gripper, yani havayla sıkarak parçayı tutuyor ve başka bir yere bırakıyor. Bir önceki dersteki projemiz burada duruyor. Tekraren yeni bir şekilde yükleyeceğiz o bizim yeni projemizi. Load program kısmına geliyoruz. Bunu kaydetmiyoruz bir öncekini. Bir yukarı çıkıyoruz. Bizim parçamız part move. Buradan seçiyoruz ve kodları bunun içerisine yüklüyoruz tekraren. Bu hareketi sağlayacak kodlar tamamıyla burada. Değiştiği için PPT Moving diyoruz tekraren. Bunu söyledikten sonra emniyet switch'in anahtarına basarak bu gripper'ın ağzını manuel olarak açıp kapatabiliyoruz. Şu an gördüğünüz gibi açık. Ben kapatmak istediğim zaman şuradan tanımlı olan şeyleri kullanarak açıp kapatabiliyorum. Bu şekilde manuel olarak da kullanabiliyorum. Biz tasarladığımız programı şimdi çalıştıracağız. Şu an açık olması gerekiyor. Evet, açık. Açık olması gerekiyor ki parçayı tutabilsin. Başlatıyoruz. İlk önce başlangıç konumuna geliyor. Ardından birinci parçanın bulunduğu yere doğru yaklaşıyor. Dik bir yaklaşım sergiliyor. Ondan sonra parçayı tutuyor. Gripper. Ondan sonra ikinci noktaya gidiyor. Ve ikinci noktaya yavaşça yaklaşıp
Sürekli seçtiğimde o parçayı
bırakıyor. Şimdi sürekli devam ettiği için bir kere daha gösterelim. Biz bunu manuel modda yapıyoruz. Yani biraz yavaş olmasını istiyoruz. Çünkü çok hızlı olduğu zaman alttaki vidaları gevşetebilir. Çok hızlı dönebileceği için robota biraz zarar verebilir. Bu sebepten dolayı manuel modda yavaş bir şekilde çalıştırıyoruz. İkinci istenen konumuna da gittikten sonra ben durduracağım bunu. Yukarıya doğru çıksın. Burada durduralım. Bu şekilde kalsın. Bugünkü dersimizde de bir parçayı birinci konumdan ikinci konuma taşıyarak parçanın ABB robot ile nasıl taşındığını öğrendik. Bugünkü dersimiz bu kadar. İyi günler.